Yoruldum. Burası mıydı acaba ya? Hiçbir bilgim yok. Neyse. Anne. Ay oğlum hoş geldin. Hoş geldin oğlum. Seni görmeyeli çok büyümüşsün. Evet baba, büyüdüm tabii ki de. İyi bari erkek mi tutuyorsun? Tabii her zaman. İyi. Of of. Acaba erkek mi kız mı? Ben kız istiyorum aslında da hadi erkek tarafına geçeyim dedim. Senin yanında durayım diye. Valla bir kız torunum olsa da okey, erkek torunum olsa da okey. Bir şey değişmiyor. Bence de ya. Bir şey değişmiyor. Biliyorum ben de aynen senin düşündüğün gibi. Çocuklar gelir şimdi zaten. Ay çok stres yaptım.
Ben de neyse. <clears throat>
Ay ne çok bağırıyorlar. Aren gelmiş o İstanbul'dan.
Aren kim?
Kardeşim.
Ha tamam.
Ay, çok heyecanlıyım ayol.
Ay heyecanlanma ya.
1, 2, 3, 0.
2, 3, 0.
İnanın.
Ne oldu?
Çok güzel bir şey şu an bu.
Kız oluyor.
Evet, kız, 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 kız. Yes be. Kanka tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Ya kanka ya.
Ne oldu lan? <laughs>
Kanka iyi misin? Depresyona girmişsin.
İyiyim ya, çok iyiyim. Size şaka yaptım sadece.
Öf kanka abart istersen ya. Ben de gerçek sandım.
Yok kanka.
Depresyona girdin.
Hadi sen iyi misin?
Size bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii. Tabii kanka.
Ama panik yapmayın.
Evet.
Karnımdaki bebek hareket etmiyor.
Ne?
Kızım iyi misin?
Arkadaşlar, Rüzgar karakterini oynatan arkadaşımız bugün müsait olmadığı için gelmedi. O yüzden ben oynatmak durumunda kalacağım. Kusura bakmayın tekrardan. Kızım, kızım iyi misin?
Kızım iyi misin?
İyiyim, panik yapmanıza gerek yok.
Anne. Oğlum ne karının yanına gitsene. Hadi gidelim hastaneye hadi ya. Erken doğum anne, çok korkuyorum. Tamam oğlum sakin ol.
Ya sakin olun. Hiçbir şey yok.
Kanka sen iyi misin? Bebek hareket etmiyor. Ölse ne olacak? Saçmalama ya, saçmalama.
Ben saçmalamıyorum.
Hadi ya hadi. Dur.
Sakin olun beyefendi. Nasıl sakin olayım yok? Bebeğimize bir şey olacak mı?
Üf, ne olacak acaba?
Bir şey olmayacak değil mi doktor hanım? Olmayacak, korkmayın. Arya Hanım sakin olun, korkacak bir şey yok. Korkmayın, merak etmeyin. Sakin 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 sakin. <laughs> Çok korkuyoruz. Tamam, sakin olun beyefendi. Acil müdahale alın. Bebek hareket etmiyor. Nasıl bebek hareket etmiyor? Erken doğum olacak. Beyefendi, ay hanımefendiye iğne yapmamız gerekiyor. Doktorları çağırıyorum ben. Çağır, hızlı ol. Acele et, hadi hadi. Çok kötü. Hareket etmiyor bebek. Sanırım çıkmayacak. Ya sezaryen olacak ya da ölecek. Ya annesi ölecek ya babası. Ay ya da bebek. Ya doktor niye şeytanı şeytana bakıyorsun? Hangisi ölecek? Başaramayacağız sanırım. Bebek doğmakta direniyor. Olamaz. Şey gitti. Bebek maalesef yaşamıyor. Sanırım anne de öyle. Bir saniye, bebek nefes alıyor. Bebeği çıkartmama yardımcı ol. Tamam. Çıktı. Bebeği çıkartabildik ama maalesef kadını kaybettik. Peki ben hemen gidip yetiştiriyorum. Ay kızım, kızım doğdu. Allah'ım kızım doğdu, inanamıyorum. Kızım. Karım iyi mi? Ne oldu? Anne kızım doğmuş. Arzu teyze.
Ne oldu? Kızıma ne oldu?
Maalesef. Ne? Maalesef mi? Ne maalesef?
Maalesef ne? Beyefendi.
Kızınızı kaybettik. Ne?
Ne?
Şaka yapmayın.
Ay olamaz.
Anne tut.
Olamaz. Olamaz.
Herkes ağlasın.
Nasıl ya, nasıl? Kusura bakmayın beyefendi, maalesef. Ben karımı görmek istiyorum. Karımı görmek istiyorum. Bir kez gör. Olamaz. Bu bir mucize. Karınız hayata geri döndü. Ne? İnanamıyorum. Yaşıyor mu karım? Evet. <laughs> Anne!
Ne oldu?
Arya yaşıyor.
Ne?
Nasıl ya? Nasıl yani? Bildin yanına gider gitmez şey açıldı. <laughs> Yaşıyor mu evladım? Allah'ım çok sevindim. Sağ salim gelir inşallah.
İnşallah.
Ay. Kızıma bak ne kadar da güzel. Canım kızım benim. Oğlum adını düşündünüz mü bu çocuğun hele? Anne biz aslında çok düşündük ama daha çok iyi bir karar veremedik ama sanırım ben buldum. Araya bir danışayım bakalım. Tamam iyi. Yaşıyor artık. Artık dinlenme odasına alabiliriz.
Ödüm koptu. Telefon hareket etmiyor, haberiniz olsun.
Bu arada ne oldu, ben ne yaptım?
Ne? Ya orada Rüzgar var ya İlyas.
Hı hı.
Gülerek ağlıyordu gerizekalı.
Böyle.
Nasıl ağlıyorsun?
Böyle.
Tamam değil, sus artık konuş. Hani normal duruyorlar ya.
Hı hı.
O şekilde gözlerden yaş.
Ya nedense böyle bakmak isterdim.
Şunu çekil lan, bu kim?
Bebek. Şu bebeği yapsaydın ilk önce.
Ha.
Ne bu mu? Ya bir siktir git bu şey.
Evet, son
Örümcek bebeği gerizekalı.
örümcek bebeğimi.
Örümcek bebeği derken?
Hayır hayır, canavar bebeği.
Evet.
Hani var ya, geç kanka.
Özürlü müsün nesin sen ya?
Dur. Hayır, şunlara geç. Geç.
Bak şurada bir yerlerde.
Şurada bir yerlerde onun canavarın bebeği.
Canavarın bebeği o aptal bir de diyor onun o. Ha.
Ha bak bunun.
Aynı buna benziyor. Kör gözüne tükürdüm ben insana.
Bunu işte. Bunun.
Tam işte bunu diyorum. Bir de diyor keşke bebeğiniz olsun.
Bari bu çocuğa şunu koyayım.
Barbie, Barbie. Ay çok tatlı bunlar ya. Deniz'in gidip mal gibi seçtiği bebeğe bak.
Bu kim?
Of Eylül ne bileyim. Bak aynı.
Ne oluyor lan buraya?
Bebeğe bakın.
Eylül.
Önünde bebek var. İşte.
Çipi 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 seni seviyorum.
Bari ağzımdaki şeyi çıkart.
Seni. Salak nefes tüpü bu gerizekalı. Ölüp gebereceksin herhalde.
Hemen.
1, 2. Arkadaşlar kusura bakmayın. Açık kalmış. Filme devam. Çarpacağım bak sana. 1, 2, 3 kayıt. Arya.
Ne oldu bana?
Kızımız doğdu.
Ne? Of ya. Kızımız doğmuş böyle.
Ne kadar da tatlı değil mi? Adını
Hı hı.
Asya diye düşünmüştük ama
Evet, Asya olsun.
bence de Asya olsun. Annemler de birazdan sıra sıra seni ziyarete gelirler diye düşünüyorum.
Hı hı. Gelsinler.
Ben çağırayım. Sen üstüne rahat bir şeyler giy dur. Arkadaşlar kız Rüzgar geri döndü. Ben onu oynatmayacağım artık. Yani onu oynatan kişi oynatmaya devam edecek. 1, 2, 3 kayıt.
Rüzgar.
Salak ne Rüzgar?
Kızım geçmiş olsun.
Sağ ol baba.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim iyiyim.
Tamam. Versene azıcık ben tutayım.
Al.
Ay. Adı ne şimdi bunun?
Asya.
Çok tatlıymış kız. Aynı sana benziyor.
Evet.
Kızım bir şey istiyor musun?
Yok yok.
İyi tamam. İyi ben gidiyorum, annen yapsın.
Tamam. Bay bay.
Görüşürüz öptüm. Karım sen git. Ne diyecektim ben? Dur dur.
Arkadaşlar kusura bakmayın tekrardan. Tekrar oyun.
Karım sen git içeri, ben burada bekliyorum.
Tamam. Kızım iyi misin?
İyiyim. Anne!
Ne oldu kızım, ne oldu, ne oldu kızım, ne oldu?
Babaannem bayıldı.
Hemen al, oğlum alıyorum ben onu. Bekle. Hastaneye doktor, doktor.
Kim bağırıyor?
Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne oluyor?
Karım bayıldı. Doktor bir şey yap doktor.
Tamam ben hemen sağlık ekiplerini çağırıyorum. Hemen.
Acil olun.
Ay ne oluyor? Ay Arzu mu bayılmış?
Evet.
Rüzgar Bey.
Anne! Anne aç gözlerini hadi bize.
Kızım sakin ol, sen daha yeni doğum yaptın. Otur bakayım, bebeği de koymuşsun ya.
Sakin. Durun. Bebeği ver bana.
Sizi de beyefendi sakin. Ay Rüzgar Bey sakin olun, bir su falan yok mu? Ege su alsana.
Su getir. Su verin.
Tamam alıp geliyorum. Merhaba, bir su alabilir miyim?
Tabii de alabilirsiniz.
Teşekkürler. Gideyim bari.
Bir sakin olun hanımefendi.
Neredeyim ben?
Şu anda bayıldınız, hastanedesiniz.
Nasıl hastanedeyim? Nasıl geldim ben buraya?
Sizin kızınız doğum yaptı.
Ne? Kızım nerede? İyi mi?
Kızınız bir de ölümden dönmüş olabilir ama korkmayın, heyecanlanmayın, merak etmeyin. Korkmayın hanımefendi.
Kızımı görmek istiyorum çabuk.
Tamam, sakin olun. Ben sizi hemen götüreyim. Buyurun kızınız, sakin.
Kızım iyi misin?
Anne iyiyim. Sen iyi misin anne?
Karım iyi misin?
İyiyim. Kızım bebeğin nerede?
Burada.
Ver.
Al.
Ay çok güzelmiş. Aynı sana benziyor.
<laughs> Evet bana benziyor.
Git.
Oğlum yapma lan. Oğlum yapma lan.